Evet sevgili izleyenler, Ramazan rahmet ayı, bereket ayı, paylaşma ayı, kardeşlik ayı dedik ve bugün ise biz Siirt Vakfı'ndayız. Siirt Vakfı'nda neler oluyor, neler yapılıyor? Burada her Ramazan'da bir çalışma yapılıyor. İftar çalışması yapılıyor, kumanya çalışması yapılıyor. Bunlarla ilgili ise biz yanımızda Siirt Vakfı Genel Müdürü Fikri Özalp abimiz var. Ondan bilgiler alacağız. Fikri abi nasılsın? Öncelikle bir
Teşekkür ederim.
seni tanıyalım.
Ramazanınızı ilk önce tebrik ederek, bütün izleyenlerin ve sizin Ramazan ayınızı tebrik ederek sözlerime başlayayım. Ben Fikri Özalp, Siirt Vakfı'nın hizmetkarı. Kısacası öyle çok geniş tabirler kullanmaya gerek yok.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Ramazan ayı içerisinde yardımlaşmanın, insanların birbirine daha çok ihtiyaç duyduğu ve yardımlaştığı dönem. Bu dönem içerisinde de biz de kendi üzerimize düşen, özellikle hemşirelerimizin bu konudaki duyarlılığını aktif hale getirme çabası içerisinde olduk. Elhamdülillah o da çok güzel tuttu, işledi. Her sene olduğu gibi. Bu sene yardımlarımız yurt dışı, yurt içi. Senenin 12 ay yaptığımız bu yardımları Ramazan'da tabii ki doğal olarak daha yoğun bir şekilde yapıyoruz. Yurt içi, yurt dışı ayakları var. Bir kere iftarlardan başlarsak, şu anda Türkiye'de bulunan 16 şubemizle ve Afrika'daki bir temsilciliğimizle bunlardan Afrika'da iftarlar veriyoruz. Siirt'te iftar veriyoruz. Siirt şubemiz iftar veriyor. Yalova şubemiz iftar veriyor. Armutlu şubemiz kısıtlı iftar veriyor. Genel merkez olarak biz iftarı her gün iftar veriyoruz. 1000 kişilik iftarlar düzenliyoruz.
Maşallah.
Fakat 1000 kişiyle başladığımız iftar sayımız şu anda bugün itibariyle 1200'e çıktık.
Bu nasıl oluyor? Siz normalde daha önce iftarı burada Siirt Vakfı'nda veriyordunuz.
Birebir oturup iftar saatinde yenilip veriliyordu.
Birebir burada yiyorlardı.
Bu pandemi döneminde şartlar değişince, bir arada bulunma sıkıntısı meydana çıkınca biz de dedik ki insanlara iftarlarını evlerine alıp götürsünler. İhtiyaç sahiplerini tespit ettik. İhtiyaç sahipleri Kendileri saat 4'te başlayan dağıtım süreciyle saat 4 ile 6 arasında gelip iftarlarını, iftarlık yiyeceklerini alıp evlerine gidiyor. İftarlarını evlerinde yapıyor. Vakıf merkezinde iftarı kaldırdık.
Peki bu nasıl oluyor? Yani siz bunu bir catering firmasıyla anlaşarak işte buraya yemek mi, yoksa burada hayırseverlerin bir araya gelip oluşturduğu mutfaktan mı çıkıyor?
Yok. Şimdi şöyle, biz bir duyuru yaptık. Dedik ki biz Ramazan'da ihtiyaç sahiplerine iftar vereceğiz diye.
Evet.
Bu duyurunun muhatapları, duyanlar, ilgi duyanlar dediler ki kaç kişiye iftar vereceğiz? O zamanki bizim hesaplamamız geçen çünkü 700 ile başladık, 900 binlere varmıştık. Dedi ki 1000 kişi, 1000 kişi o günkü hesaplamalarla 15 liradan hesapladık. Tabii bu ilan ettiğimiz bir rakam oldu. 15 liradan 1000 kişi 15 bin lira bir günlük iftar bedeli belirledik. İftarlarımızın %90'ını birer kişi iftarlar şeklinde kapattılar. Tabii bunun yanında havuz diye bir havuzumuz var. Havuza düşen iftar miktarlarını da, düşen miktarları da bu 15 liralık gün belirlediğimiz şeye takviye yapmaya çalışarak günlük 1200 kişi sayısını yemekleri biz burada pişiriyoruz.
Burada kendi mutfağınız var.
Kendi mutfağımız var. Kendi mutfağımızda sabah 9'da başlayan, daha doğrusu bugünün yemeğini bir gün önceden hazırlıkları başlanıyor. Ertesi günde son dokunuşlar yapılarak yemek saat 4'te hazır halde iniyor ve ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyor.
Bu dağıtım nasıl gerçekleşiyor? Yani insanlar kendi kaplarını kendileri mi getiriyor yoksa siz mi hazırlayıp veriyorsunuz?
Kendi kaplarını kendileri getiriyorlar. Burada günlük bir, şöyle başlayalım o zaman. Buraya bir panomuzda sponsorumuz, o günkü sponsorumuzu biz ilan ediyoruz. Hem teşvik olması açısından. Onu şey yapıyoruz. Şu gördüğünüz masa düzeni içerisinde de kamera döndüğünde görüşecektir. Böyle şu düzen içerisinde de şu girişte sol baştan itibaren işte çorba, yemekler burada konuluyor, diziliyor.
Buradan başlıyor.
Ayrıca tatlılar, tatlı ikramımız da var.
Buradan yine aynı şekilde buraya.
Tabii ki her aileye göre. Aile kendisine kaç kişilik olduğunu zaten tespit etmiş. 5 kişilik bir aileye 5 kişilik yemeği, 5 kişilik tatlısı ve 5 kişilik Ekmek veya pide.
Ekmeği dahil yani. Pidesi ya da ekmeği dahil.
Tabii tabii tabii. Ekmek ve pide de veriyoruz tabii.
Maşallah. Rabbim kabul eylesin.
Allah razı olsun.
Burada sevgili izleyenler, burada sponsorumuzun ismi, işte firmanın ismi ya da sponsorumuzun ismi burada sergileniyor. Bir yandan teşvik amacıyla bu yapılıyor. Tabii biliyorsunuz veren el gizli olması gerekiyor ama bu bir teşviktir, insanlara teşviktir, hayra ortak olmaktır.
Zaten genel olarak yani mesela nasıl söyleyeyim, direkt ismini yazdırmıyor da bir hayır sahibi diyor.
Evet.
İşte mesela genel bir manada işte bilmem ne ailesi.
Yani en azından bir...
Ha, aile ismi veriyor. Çok geniş bir kavram. O ailede hangi kişinin verdiği belli olmuyor. Bütün aileyi kapsayan şey. Bunlara bu tip şeyler mesela veyahut da mesela bizim sağ olsun işte diğer bir vakfımız var. Siirtlerin için önemli bir vakıf. Sancaklar Vakfı. Tamam, mesela o iftarını verdiği Sancaklar Vakfı. Yani şahıs ismi genelde konmuyor.
Çok güzel. Peki bu yurt dışında nasıl işliyor?
Yurt dışında da yine bizim hemşerilerimizden veya bu bizi bilenler yurt dışında da iftar vermek istedikleri zaman verdikleri, talep ettikleri, verebilecekleri sayı miktarınca kişiyi biz oraya bildiriyoruz, temsilcimize bildiriyoruz. Orada yetimhanemiz var. Yetimhanemizde o günkü o iftarı o kişilerin adına veriyoruz.
Yetimhane burada bu arada Siirt Vakfı'na mı ait?
Tabii tabii.
Kaç öğrenci ya da kaç yetim?
Şu anda 175 öğrenci var.
Maşallah. Bir yandan Kur'an eğitimi veriliyor mu?
Daha 3 ay. Tabii tabii. Tabii ya. Yani normal medrese eğitimi
Maşallah, çok güzel.
ders stilinde görüyor. Tabii bunun ikinci esas hedefimiz orada okullaşmaya gitmek. Oranın milli eğitimiyle resmi statü kazanmak. Milli eğitim okul statüsünü kazanmak. Onun için bir mücadelemiz var.
İnşallah. İnşallah. Çok güzel bir çalışma. Evet, peki sevgili izleyenler, herkesin merak ettiği soru, bu yardımlar nasıl ulaşacak? Şimdi izleyicilerimiz size ulaşmak isteyecekler. Diyecekler ki ben bir yardımda bulunmak istiyorum ya da bir iftar vermek istiyorum. Afrika'da bir adak kestirmek istiyorum ya da kurban kestirmek istiyorum. Bununla ilgili nereye başvuracak, nasıl yapacak?
Şimdi bizim şu anda vakıfların, derneklerin veya firmaların, özel firmaların da en büyük şeyi sosyal medya.
Bundan biraz bahsedelim. Evet.
Sosyal medya üzerinden bu işler çok rahat ulaşılıyor, ediliyor. Bizim www.siirtvakfi.org.tr internet sitemiz. Aynı şekilde Siirt Vakfı Info mail adresimiz, Siirt Vakfı Instagram, Facebook bu mecralardan da bize ulaşabilirler. Ve biz bu orada internet sitemizde de zaten o yapılan yardımların, hayırların bedellerini direkt oradan da yatırarak şey yapabilirler online olarak.
Online olarak da bu gerçekleşebiliyor. Çok güzel. Banka aracılığıyla yapılıyor değil mi? Banka aracılığıyla. Evet sevgili izleyenler, hem Instagram'da hem Facebook'ta Siirt Vakfı'nın sayfasına girdiğinizde oradan ister web sitesi üzerinden online olarak veyahut da ister oradaki hesap numaraları üzerinden Siirt Vakfı'na bağışlarınızı ulaştırabilirsiniz, hayırlarınızı ulaştırabilirsiniz. Onlar da sizin için ister kurban, ister adak, isterseniz iftar olarak veyahut da kumanya olarak.
Tabii bunların yapılan bütün hizmetler kayıt altına alıyor ve görüntülü olarak muhatabına ulaştırılıyor.
Bu çok iyi bir şey. Geçenlerde bizim de bir ihtiyacımız olmuştu. Kurban kestirme meselesinde ve çok hızlı oldu. 2-3 gün içerisinde bize videosu da ulaştı. Biz de şaşırdık. Aracı olduğumuz aile de çok şaşırdı. Çok da dua ettiler. Ona da vesile olduk elhamdülillah. Bu konuda Siirt Vakfı çok güzel çalışıyor sevgili izleyenler. Bir şahit olarak, tanık olarak biz de buradan kefiliz diyelim inşallah.
Allah razı olsun.
Evet abi, var mı son eklemek istediğim bir şey izleyicilerimize? Çünkü Ramazan ayı biliyorsunuz, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem azabından kurtulma.
Ramazan ayı kurtuluş. İnşallah hepimiz o kurtuluşa erenlerden oluruz. Ramazan ayının güzel bir mahmurluğu oluyor insanların üzerinde. Şu anda gözlerimde böyle bir mahmurluk. Tam iftar saatine yarım saat kaldı. Evet. Başladı çökmeye. Allah Ramazan'ın hakkımızda şefaatçi eylesin, hayırlı eylesin. Ramazan'ın bereketinden bizi mahrum etmesin. Biz bu yaptığımız hizmetlerin karşılığını Allah ahirette ecir olarak karşımıza çıkarsın inşallah. Bütün Müslümanların Ramazan bayramını tekrar kutlarım. Allah razı olsun hepinizden.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Evet sevgili izleyenler, biz de açıklama kısmına Siirt Vakfı'nın linklerini koyacağız. Instagram sayfamızda ise etiketleyeceğiz. Siz de buralardan ulaşabilirsiniz. Yardım etmek istiyorsanız Siirt Vakfı sizin için yardımcı olacaktır inşallah.